Bugün sizlerle birlikte Minecraft iki bin yirmide ama troll hazırlayacağız. Trollümüz o kadar muhteşem olacak ki herkes avucu yiyecek. İstiyorsanız videomuza geç. Evet arkadaşlar, videomuza geri başladık. Şimdi bu tuzağın adı T N T tuzağı yani. Bu tuzak muhteşem bir tuzak haline gelecek. Hoppala. Şimdi arkadaşlar buraya bir arkadaşımı çağıracağım. O arkadaş da buraya gelecek ve avucunu yalayacak ağlamaktan. Ha. Şimdi etrafa T N T'leri döşeyelim. Nerede çıkıyordum ben? Şu taraftan çıkarım. Oğlum fenomeniz oğlum biz lan. Şimdi buraya ne alalım? Kum bloğu alalım. Bunu buradan. Bunu da buradan. Bunu da buradan. Orada nerede? İki dakika. Dur, bunu bu taraftan koymamız gerekmiş. Bunu da bu taraftan. Şunu alayım ben. Şimdi ip vuracağım buradan. Şöyle kırayım da çocuk görsün. Evet. Arkadaşlar buradan geçtiği anda görecek. İstiyorsanız hemen gidelim ve buradan izleyelim. <laughs> Çok iyi olacak, çok iyi. Merhaba arkadaşlar. Ben Zengin. Bugün sizlerle birlikte arkadaşıma bana söylediğim gibi, yani Eymen'in bana dedi ki kum bloğu görürsen oradaki çizgiden geç dedi. Ben de oğlum oğlum. Şimdi oradaki çizgiye geçeceğim. Hadi geçelim. Ne oluyor ya? Arkadaşlar ben bir şeye mi bastım? Allah Allah. Bir şey mi var lan burada? Dur şunu aşağı atlayayım. Hop. Hop. Dur. Arkadaşlar şimdi iki dakika. Tamamdır arkadaşlar. Sanırım arkadaşımız yanlış yapmış. O da tamir etti. Şimdi bakalım bakalım. Burada ne var? Allah Allah. Bu ne lan? Al. Arkadaşlar oha, oha. <laughs> Arkadaşlar bakın, gördünüz mü nasıl da tuzağa yedi. <laughs> Arkadaşlar var ya, deli bu zengin var ya. Ne kadar da Allah, ben de tuzağa düştüm. Neyse ki arkadaşlar game mode modundayız. <laughs> Dur Optimus'tan kendimi göstereyim. Hop. Arkadaşlar bu ikinci numarayı yedi. Şimdi başka bir arkadaşımızı çağıracağım. O arkadaşımız da bu numarayı yerse çok komik olacak. <laughs> Şimdi arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Tuzağı hazırlayıp arkadaşımızı çağıracağım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, trollümüzü başlatıyorum. Bu troll de komik olacak ki içine bir tane creeper yumurtası koyayım. Arkadaşlar çok komik olacak, merak etmeyin. Şimdi Allah! Arkadaşlar ben bile korktum. Yürü git lan. Tamamdır arkadaşlar, tuzağımız hazır. Bu şakayı da yiyecek. Dur şu malzemeleri aşağıya atayım da suya. Bunlarla da işim bitecek. Arkadaşlar şimdi gidip izleme yeri bulacağız. Şunları koyayım. <laughs> Gidelim bakalım. Ağacın üstünden izleyeceğim şimdi. Ama aşağıya inebilirim. Tamamdır. Hadi arkadaşlar şimdi arkadaşımızı çağırırım. Evet arkadaşlar, Eymen bana dedi ki buradaki butona bas dedi. Ben de buradaki butona basacağım. Şimdi şunu şöyle yapalım da kendimizi de görelim yani. Evet, ne oldu? Allah Allah, kaç lan, Allah, köye kaç oğlum, köye kaç, direkt köye. Oo. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü nasıl da kaçtı Creeper görünce. Creeper'lar patlıyor diye. Ama arkadaşlar videolarda de Creeper'lar değişik. Arkadaşlar bu, bunlar da ne akılsız ha. <laughs> Ya arkadaşlar bir tanecik Creeper'dan mı korkuyorsunuz ya? Arkadaşlar bakın, bu var ya, zombi pigman koysaydım o bayağı korkardı. Zombi pigman'in kılıcı var. Şimdi kırayım şunları, bunlar işe yaramaz artık. Şimdi arkadaşlar yeni bir troll hazırlayalım. Hop şuradan. Bu sefer videoyu kapatmadan yapacağım ya, siz göremiyorsunuz. Ne oluyor lan? Güneş batıyor arkadaşlar. Benim şimdi yatak alıp uyumam gerek. Evet arkadaşlar, bu trolü de hazırlamış oldum. Arkadaşlar bakın, bu çizgiyi geçince T N T çıkacak ve patlayacak. Şimdi arkadaşlarımızla izleyelim. Dur şuraya takta koyayım. Taktadan izlerim. Evet şöyle. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar arkadaşımızı çağıralım.
Merhaba arkadaşlar, ben Barmen'i istiyorsanız kendimi göstereyim. Eymen dedi ki bana burada bir tane şey olursa yani çizgi onun üstüne basacakmışız. Eymen böyle dedi. Bu arada o bloğun arkasında bir şey mi var anlamıyorum. Neyse. Şimdi şöyle gidelim. Hoppala. Oh! Bu, bu ne lan? Eyvah. Oh, bacağım. Arkadaşlar sakatlandım. Arkadaşlar bu ne ya? Bunlar içinde ne var böyle? Ah, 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 şimdi eve gitmem lazım oğlum. Eymen seni döveceğim oğlum ya. Üf ya üf. Ölüyorum arkadaşlar. Videoyu lütfen like ve abone olun. Bir de çan işaretine tıklamayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız size yorumlarınıza kalp bırakacağım. Ay. Arkadaşlar gördünüz mü? O da tuzağa yedi. Neyse arkadaşlar şuradan köye gideyim ben. Bunlarla başka bir zaman yine barışırız zaten. Barmenle hiç aram iyi değildi. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Hedefimiz tam iki yüz like işte. Bu videoyu yorum falan yapmanıza gerek yok. İstediğinizi yapın. Like falan atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Hepsinizi kalp atarım. O zaman arkadaşlar hoşça kalın.